Kolay gelsin abi.
Sağ ol emmi, Allah razı olsun.
Ne arıyorsun? Ne arıyorsun?
Burada kuşlar var. Ay onları doyurum da.
Ama gramıyla mı? Ama dartı yok.
Kilo, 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 kilo.
Ha ha, esnaftan aldığın için değil mi? Ha. Tamam.
Parasını alsın. Nerede bu adam ya?
Ha.
Amca paranı al. Bismillahirrahmanirrahim. Al paranı kardeş ya.
Ha. Parayı da attı vallahi oraya, helal olsun. Para da attılar, helal olsun vallahi. Ha.
Gel abi gel.
Abimin şimdi var ya, kuşları yemleyecek bak.
İnşallah gel gel gel.
Kuşları yemleyecek abimle. Abimle kuşları yemleyecek. Bismillah, hadi bakalım. Ha. Bunlar oradan iner mi aşağıya ki?
İner.
He?
İner iner.
Nasıl iner ya?
Beni tanıyorlar.
Seni tanıyorlar.
Ha.
Ulan adam adamı tanımıyor. Kuş adamı tanır mı?
Tanır tanır.
He?
Tanır, beni tanır bunlar.
Şuradadır ha.
Bunlar. Gel arkadaşlar gel. Bunlar bak nasıl geldiler gördün mü?
Hani?
Nasıl geliyorlar diyor, beni tanıyorlar onlar. Hepsi beni tanır.
Ha. Allah, kuş babası.
Kuşçu, kuşçu, kuşçu baba.
Kuşçu baba.
Ha, böyle her sabah gelirim.
Kuşçu baba. Sen atıyorsun buralara, geliyor hey onlar.
Gelecek her sabah gelirim böyle atarım.
Allah Allah, hani? Hadi la inin la.
Gelecek.
Aa, şuradalar.
Ya çok sabret.
Ha, bir martı da var orada, martı.
Sabret. Martıdan korkup gelmiyorlar demek ki.
Ha.
Martı onları bazen yer. Şöyle, şöyle dükkanımı açarım.
Bunlara şey yapıyorsun.
Her sabah bunları doyururum böyle.
Ha. Oh.
Gel lan doyururum bunları. İşim de bereketli olur.
Mutlu da olun he.
Tabii ben mutlu oluyorum. Rezzaktır, Allah rezzaktır ama Allah benim elimle bunları doyuracak.
Ha, rızık diyorsun ha, Allah rezzak.
Ha, Allah.
Bunları senin elinle doyuruyor.
Aynen
Ha, insan doymaz ama ya. Kuş doyar da insan doyar mı?
benim elimle doyuracak Allah bunları.
İnsan doyar mı?
Bunların rızkını Allah, kainatın sahibi Allah doyurur ama ben elimle doyuracak.
Bak hadi inin hele aşağıya, inin inin.
Bunları korkuttular bugün. Gelecekler, sabret.
Tamam.
Ha.
Sabri diyorum abi.
Gelecekler. Gelin arkadaş. Ha.
Demek ha.
Gelin.
İniyorlar yavaş yavaş. Beni sevmediler herhalde ya.
Senden korktular.
Biraz da benden mi korktular? Abi benim kaderim bu la.
Ha.
Bak hele. Beni başta sevmezler. Sonra severler abi. Ben sonradan sevilenim.
Rabbim serbest öğrendi.
Sonradan sevilmenin de bir şeyi kalmıyor herhalde.
Kainatın sahibi Allah yerdeki beton içindeki karıncayı bile doyurur.
Ha. Beni de sonradan seviyorlar da sonradan sevilmenin de bir anlamı kalmıyor abi.
Öyle.
Sonradan anlaşılmanın da bir anlamı kalmıyor. Sonradan sevilmenin de bir anlamı kalmıyor. Sonradan işe yaramaz abi. Ah. Ay bak.
Belki